Merhaba Egenet TV izleyicileri. Fuar İzmir'de 3. Global Lojistik Fuarı'nın ikinci günündeyiz. Değil mi efendim?
Evet, doğrudur.
Merhaba diyelim size Ertan ASLANOĞLU, MİRLOG Genel Müdür.
Ertan Aslanoğlu, ben sektörde 32. yılım. MİRLOG firmasının genel müdür yardımcısıyım. Biz bir grup şirketiyiz. Lojistik sektörü çok farklı konularda hareket görüyor. Depolama, antrepo, geçici depolama ve uluslararası nakliye kendi alanında ayrılıyor.
Kendi alanda ayrılıyor kategorilere.
Tabii lojistik çok bir tedarik zinciri dediğimiz grupta işte gümrük müşavirliğinden tutun, depo, antrepo, geçici depolama hizmetleri, taşımacılık kendi altında ayrılıyor. Kara, hava, deniz taşımacılıkları, yurt içi taşımacılık. Artık hayatımıza tabii pandemiden sonra çok daha fazla girdi ama e-ticaret üzerinden yapılan satışlar ve bunlara verilecek olan hizmet yapılarının da genişlemesi.
Hı hı.
Biz tüm bu konularda faaliyet gösteren bir şirketiz. Böyle bir grup.
Kaç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz?
Kaç?
Kurumsal olarak kaç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz?
Biz 32. yılımız, 32 yıldır faaliyet gösteriyoruz. Evet, bu sektör içerisinde Türkiye'de. Türkiye'deki faaliyetlerimizde hem ülke geneline yaymaya başladık, hem de yurt dışına yaymaya başladık. Özellikle Avrupa'da depolarımızı ve şubelerimizi açtık. Türkiye'de de işte İzmir bölge bizim için çok önemliydi. İzmir'i açtık, Balıkesir'i açtık. Şimdi kısmet olursa Manisa ile beraber bölgedeki genişlememizi de sağlayacağız.
Yurt dışı temsilcilikleriniz var mı?
Yurt dışında 3 tane şubemiz var. 3 ülkede bulunuyoruz kendi şubelerimizde.
Hangi ülkeler?
Almanya'da, İtalya'da ve Hollanda'da bulunuyoruz. Almanya'da da bir depomuz var. Buralarda hem kendi tırlarımızı buralarda çalıştırıyoruz. Kendi organizasyonlarımız var. Oralarda depo yönetimleri yapıyoruz. İnşallah yavaş yavaş bu sayıyı da arttıracağız. Ama şu anda 3 ülkeye yayıldık.
Eyvallah. Türkiye genelinde nasılsınız peki? Bütün illerde örgütlenme, şubeleşme,
Var. Türkiye'deki yapımızda biz 11 şehirde 21 tane şubemizle hareket görüyoruz. Biz nerede bir liman varsa, bu kara limanı, hava limanı veya deniz limanı, bütün bu limanların hepsinde mutlaka bizim kendi ofislerimiz var. Kendi personelimizle hizmet sunuyoruz. Gümrük müşavirlikleri veriyoruz. Depo antrepo hizmetleri veriyoruz. Uluslararası taşımacılık hizmetleri veriyoruz. Tüm bu şehirlerde hareket görüyoruz.
kara, hava, deniz dahil değil mi?
Deniz taşımacılığı öncelikle ve evet, kara, hava, deniz taşımacılığı, yurt içi taşımacılık ve inşallah artık yatırımlarımızla biraz da demir yoluna doğru da gidiyoruz.
Öyle mi?
Yakın zaman içerisinde demir yolunda hayata geçireceğiz.
Eyvallah. Eyvallah. Sektörü nasıl görüyorsunuz günümüz ekonomisinde, günümüz Türkiye'sinde?
Lojistik tabii şu anda tüm dünyada çok farklı bir konuma geldi. Çok farklı bir öneme sahip oldu. Türkiye'de de bunun önemi çok ciddi bir şekilde arttı. Özellikle pandemiden sonra lojistik şirketlerinin önemi çok arttı. Çünkü bütün dünyada birbiri arasında hareket gören mallar, gümrüklerdeki artık kolaylaştırmalar ve gümrük işlemlerinin hızlanması lojistiğin de önemini arttırdı. E-ticaret sektörü bunun gelişimine katkı sağladı. Dolayısıyla lojistik şu anda en parlayan sektör olarak söyleyebileceğim sektörlerden bir tanesi.
Eyvallah.
Türkiye'de burada tabii çok önemli bir rol oynuyor. Bu rolü oynamasındaki en önemli sebep de İstanbul'daki tabii büyük havalimanımız İstanbul Havalimanı, Türk Hava Yolları'nın çok geniş coğrafyalara ulaşması, çok sefer sıklıklarının çok yoğun olması, transit çalışmaların burada gerçekleşiyor olması, Avrupa ile ilişkilerde özellikle uzak doğulu firmaların Türkiye'ye yaptıkları yatırımlar ve Doğu bloku ülkelerine olan transferlerin, transitlerin Türkiye üzerinden geçmesi, havalimanı ve liman kapasitelerimizin çok büyük montanlı işte gemi, uçak veya bu tipteki sayıları elleçleyebilecek yapıda olabilmesi, bunlar bizim Türkiye'de de lojistik sektörünün hem gelişmesine çok katkı sağladı hem de artık büyümesine imkan sağladı. Çünkü zaten bu yapı bütün uluslararası şirketlerin de Türkiye'de yapılanmasını gerektirdi.
Eyvallah. Aynen.
Şu anda Türkiye'de olmayan hemen hemen hiçbir uluslararası büyük lojistik oyuncu olmadığını da biliyorum. Bütün
Eyvallah. Filonuz olarak kara, hava, deniz nasıl gelişme sizde?
Gelişmemiz şöyle, biz karayolunda biraz daha ön plana çıkan bir yapımız var. Şu anda karayolunda bizim 50 araçlık bir filomuz var. Bu araçlarımızdan beraber biraz önce bahsetmiş olduğum işte İtalya, Almanya ve Hollanda'da kendi şubelerimizin olduğu yerlere kendi tırlarımızla hareket görüyoruz. Onun dışındakilerinde forwarding dediğimiz uluslararası nakliyeci statüsünde çalışıyoruz. Yapımız bu şekilde ilerliyor. Havada da Uluslararası Hava Taşımacıları Birliği'ne üyeyiz. Tüm bu tip ciddi bir sertifikasyonlarımız var ve uluslararası networklere üyeliğimiz var. Tüm dünyada kapıdan kapıya hizmet sağlayabiliyoruz. Hem B2B dediğimiz mallar için hem de B2C, yani hem eve hem de kurumsal müşterilere hizmet veren kapıdan kapıya taşımacının gerektirdiği tüm acente yapısına sahibiz. Deniz yolu taşımacılığında da tüm line'larla ilişkilerimiz var. Bunu da geliştirmekte olduğumuz servislerden bir tanesi. Daha ileriye taşıyacağımız ama öncelik kara, hava ve deniz olarak bizde ilerleyen şekli bu.
Eyvallah. Diğer sektör temsilcileriyle kurumsal olarak ilişkileriniz nasıl gidiyor?
Diğer sektör temsilcileriyle evet.
Demiryoluna girecekler de, gireceksiniz değil mi?
Diğer sektör temsilcileriyle tabii ki çok yakın ilişkideyiz. Bizim tabii ayrı bir konumlanmamız da var. Biz hem gümrük müşavirlik şirketiyiz, hem aynı zamanda depo ve antrepo hizmetleri veriyoruz. Dolayısıyla sektörümüzdeki birçok firmayla her zaman için kontak halindeyiz ve beraber çalışıyoruz. Onlara hizmetler sağlıyoruz. Birbirlerimize paylaşıyoruz. Aynı zamanda bunun haricinde tabii sektör temsilcilerinin bir araya gelmiş olduğu dernekler, kuruluşlar var.
Onu soracak.
Evet, bu kuruluşlar içerisinde bizlerin hareket gördüğü kurumlar var. Üyesi olduğumuz kurumlar var. Bu kurumlarda da işte karayolu için ayrı dernekler vardır, havayolu, yurt içi taşımacılığı. Tüm bu kurumların hepsinde üyeliklerimiz mevcut. Sektördeki dostlarımızla, kişilerle hep beraber bu kurumlarda bir araya geliyoruz ve sektörel faaliyetler zaten bu kurumlar üzerinden yürütülerek de geliştirilmesi sağlanıyor. Biz de buraya kendi imkanlarımız doğrultusunda katkı vermeye gayret ediyoruz.
Eyvallah. Biraz önce demiryolu içinde girişimlerimiz var dediniz.
Evet.
Ne zaman hayata geçer?
Demiryolu aslında hayata geçti. Başladık ama tabii demiryolu diğerlerinden biraz daha farklı yapılanmaları da gerektiriyor. Türkiye'deki demiryollarının da biraz tabii buna katkı sağlaması gerekiyor. Burada da bir yapılanma son zamanlarda hızlı bir şekilde bir takım ilerlemeler olmakla beraber biz de özel sektörde kendi üstümüze düştüğü şekliyle burada ilerliyoruz. Demiryolu tabii taşımacılık açısından şöyle bir önemi var. Hani burada yeşil lojistik dediğimiz özellikle tabii demiryoluyla taşımacılıkta bu konuya da katkı sağlayan bir yapısı olduğu için ve özellikle Avrupa tabii bu konuda bizden çok ileride. Bizim hem teknik altyapımızın, yapılarımızın buna kendini geliştirmesi ve biraz yol yürümemiz gerekiyor orada ama burada da ciddi yatırımlar var.
Eksik. Yeterli.
Biz de bu yatırımları takip ederek yapılanmalarımızı, altyapımızı buna göre hazırladık. Sertifikasyonlarımızı hazırladık. Çünkü sadece işte burada parayı ya da yatırımlarınızı yaparak yapacağınız bir takım hareketlerin dışında altyapılarınızı, teknik altyapılarınızı, kalitelerinizi, sertifikasyonlarınızı, personellerin yetiştirilmesini buraya hazırlamanız gerekiyor. Bu sektöre hazırlamanız gerekiyor. Biz de bu konudaki şu andaki hazırlıklarımızı yaparak altımız dolu dolu gelmeye gayret ediyoruz. Şu anda demiryoluyla yaptığımız hareketler bunlar.
Eyvallah.
Ama tabii öncelikle devletin bu konudaki yatırımlarını daha kuvvetli ve hızlandırması gereken noktaları da bekliyoruz.
Eyvallah. Bir önceki fuarla değerlendirdiğiniz zaman bu yılki fuarı nasıl görüyorsunuz?
Her sene, evet, her sene üzerine katarak gittiğini gözlemliyorum.
İkili görüşmeler nasıl gidiyor?
Bu memnuniyet verici çünkü ilk senesinde geldiğimizde tabii daha sakin bir fuardı ama bölgeye destek sağlamak gerekiyordu. Dolayısıyla bölgenin de firmalarında, diğer endüstrilerinde bunu algılıyor olması lazım. Bu bir süreç. Bu süreçte de hem fuar yönetiminin hem aynı zamanda tabii kurumların burada vermesi gereken katkılar vardı. Bunu verdiğini görüyorum. Her sene üstüne koyarak gittiğini görüyorum. Bu sene hem katılan firma sayısı fazla, standa olan firma sayısı fazla. Hem çok daha profesyonel standlar görüyorum ve ziyaretçi sayısının arttığını gözlemliyorum. Ziyaretçi sayısında da profesyonel ziyaretçiler geliyor. Önümüzdeki sene daha da iyi olacak. Sonraki senelerde daha da iyi olacak. Bunun ışığını görüyoruz. Ama hani bu senede gördüğüm, geçen seneyle kıyaslandığımda hem katılımcı sayısı hem ziyaretçi sayısı anlamında nitelik ve nicelik olarak iyi bir gelişim olduğunu gözlemliyorum.
Eyvallah. Serbest bölgeler ve organize sanayi bölgelerle ilişkileriniz nasıl gidiyor? Çünkü genelde sizin potansiyel olarak orası değil mi? Oralar, o bölgeler yani müşteri olarak.
Tabii yani lojistik sektörünün dediğim gibi çok çeşitli bölümleri var ama ana noktalar tabii ki organize sanayi bölgeleridir.
Ana noktaları.
Serbest bölgeler ayrı statülerdedir ama tabii İzmir'de de bu bölgelerin önemi çok yüksek. Çünkü çok ciddi hem büyük firmalar hem de kapasite olarak ciddi anlamda önemli bölgelerden bir tanesi. Buralarda tabii biz de hareketliliğimizi sağlamaya çalışıyoruz. Buralarda şubelerimiz var. Düzenli araç seferlerimiz var. Buradaki müşterilerin statüleri farklı oluyor. Serbest bölgede daha farklı yapılanmanız gerekiyor. Organize sanayilerin yapısı farklı, serbest bölge farklı tabii ama buralarda da mutlaka bizim de işte bulunmamız gerektiği hem ofis anlamında hem de satış katkısı anlamında yapılanmalarımız mevcut.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. İstihdam sayınız ne kadar? Bayağı çünkü şubeleriniz de var. Merak ettim. Ne kadar istihdam sağlıyorsunuz? Ne kadar çalışanınız var?
Şu anda grubumuzda 400 kişiye ulaşmış vaziyetteyiz. Bu sayımız tabii lojistik sektörünün bir takım şeyleri de vardır. Hani bizim bordrolu personel sayımız şu anda 400 kişiye ulaştık. Bunun haricinde de işin gerekliliğine göre geçici olarak tuttuğumuz arkadaşlarımız oluyor ama bordrolu olarak 400 kişiye ulaştık şu anda grup olarak.
Çalışanlarınıza nasıl sosyal projeler var mı? Yapıyor musunuz?
Yani motivasyonu artırmak için etkinlikler falan oluyor mu efendim sizin firmanızda?
Mutlaka zaten artık olmazsa olmaz bunlar. Yani çalışanlar da artık çalıştığı şirketi seçerken, orada çalışmasını yaparken şirketin de bu tip özelliklerine dikkat ediyor. Mutlaka bizim de kendi şirketimiz içerisinde önceliğimiz onlar çünkü. Yani personelimizin hem mutlu olması hem motivasyonunun yüksek olması gerekiyor. Onlara güzel bir iş ortamı sağlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla sektörün gerektirdiği en iyi şartları sağlamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda sosyal sorumluluk projelerinde bizler de bulunuyoruz. Şirket olarak bunlara da önem veriyoruz. Bu yapılarında olması personel açısından da müşteriler açısından da artık önemli oldu. Çünkü hem sorgulanıyor hem de biz de olması gereken de bu aslında. Biz de bu konuda iyi gittiğimizi düşünüyorum. Evet, sosyal sorumluluk projelerinde de.
Firmalara kültür sanata nasıl bakıyorsunuz? Ve sponsorluk teklifleri geliyorsa eğer ya da geliyorsa değerlendiriyor musunuz?
Evet. Şimdi tabii bu tip konulara sıcak tabii ki bakıyoruz. Sponsorluk konularına da yavaş yavaş artık firmamıza büyümeye başlayınca bu tip konularda da bize de ulaşılmaya başlandı ama bize ulaşılmadan önce de biz de aslında belli konularla spor faaliyetleriyle ilgileniyoruz, konularla ilgileniyoruz. Zaman içerisinde bunun da daha artacağını, bizim de bu konuda daha fazla işler yapacağımızı bizler de düşünmekteyiz. Umarım da öyle olacaktır.
Bünyenizde var mı? Sanatla ilgili
Şu anda yok. Şu anda yok. Ama tahmin ediyorum yakın bir zamanda olacak. Şu anda tabii daha netleşmeden söylemeyelim ama yakın bir zamanda da olacağını tahmin ediyoruz.
çok teşekkür ederim. Kurumsal olarak firmanızı 5 yıl sonra ve sektörü de 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz acaba?
Tabii şu anda önce hep sektör ve gidişata göre biz de konumlanmalarımızı sağlamaya çalışıyoruz. Zaten yapmış olduğumuz yatırımların sebepleri de bunlar. Yani işte bir 5 yıl öncesine baktığımızda işte Ege bölgesini açmak hedeflerimizden de önce İzmir, sonra işte Balıkesir, Manisa gibi noktalarımızı açtık. Şimdi firma olarak tabii bizim düşüncelerimizde bu depo sayılarımızı ve hizmet verdiğimiz noktaları arttırmak şeklinde hem Türkiye içerisinde hem de yurt dışında özellikle bu yapılanmalarımızı arttıracağız. Yurt dışındaki depo sayılarımızı arttıracağız. Kendi araçlarımızla gitmiş olduğumuz hat sayılarımızı daha fazla noktaya çıkartacağız.
Türkiye olarak burada şu anda biraz önce bahsettiğim gibi Türk Hava Yolları'nın, limanların ve diğer altyapılarımızın hızla gelişiyor olması bize de lojistik firmaları olarak ayrı bir sorumluluk yüklüyor. Çünkü Türkiye hem Balkanlara, Batı Balkanlara, Orta Doğu'ya ve Türkiye Cumhuriyetlere hizmet veren bir lojistik üs konumunda. Burada biraz daha tabii yürümemiz gereken işte demir yollarının gelişmesi, gümrükteki biraz daha iyileşmeler, transit konularındaki gelişmeler de gerekiyor. Ama burada çok ciddi yatırımlarımız var. Onları da biliyorum, takip ediyoruz. Bütün bu çevre yapılarıyla beraber 5 sene içerisinde çok büyük gelişmelerle Türkiye lojistik merkez anlamında daha önce hep söylenirdi işte konumumuz, coğrafi konumuz çok önemli.
Eyvallah.
Bunu hep okullarda, liselerde hep biz telaffuz edilirdi. Ama o zaman altı çok dolu değildi. Şimdi altı dolu. Yani Türkiye'nin teknik altyapısı, lojistik altyapısı, sistem altyapısı, tüm bu yapılar dolu ve bunların sonuçlarını çok hızlı bir şekilde görmeye başlayacağımızı düşünüyorum. Çok önemli gelişmeler olacak.
Sektöre eleman artık zaten eğitimli yetişiyor değil mi efendim?
Evet. Artık üniversitelerin lojistik bölümleri var. Biz birçok üniversiteyle ilişki içerisindeyiz.
Hı hı.
Bu üniversitelerle anlaşmalar imzaladık. Onlara destek vermeye çalışıyoruz.
Stajları değerlendiriyorsunuz.
Tabii tabii birçok stajyerimiz var. Kariyer günlerine katılıyoruz. Oradaki arkadaşlarımızı alıyoruz. O arkadaşlarımız, yani staja başlayan arkadaşlarımızı da daha sonrasında bırakmıyoruz pek. Ve üniversitelerde hem orada lojistik konulardaki sunumlara gidiyoruz. Onlara katkı sağlamaya çalışıyoruz. Oradaki öğrencilere de gerçek hayatı da göstermeye çalışıyoruz. Turlar düzenliyoruz. Üniversitelerden geliyorlar. Depolarımızı, yapılarımızı görüyorlar. Derste öğrendiklerinin gerçek hayatta neyle eşleştiğini anlıyorlar. Böyle bir şeyimiz, ilişkilerimiz var üniversitelerle.
Eyvallah. Olarak sizi diğer sektör temsilcilerinden ayıran özellikleriniz nelerdir?
Bizim en önemli özelliğimiz ürün yelpazemiz. Biz ürün yelpazesi çok geniş olan bir şirketiz. Diğer rakiplerimizle olan farklılığımızın en önemli özelliğinin bu olduğunu söyleyebilirim. Biz lojistiğin hemen hemen tüm noktalarında faaliyet gösteriyoruz. İşte antrepo, geçici depolama, depolama, uluslararası nakliye, kara hava taşımacılığı, deniz taşımacılığı, yurt içi taşımacılıkta ciddi yatırımlarımız var ve aynı zamanda evlere taşımacılık, yani B2B ve B2C dediğimiz hem kurumsal müşterilere hem de e-ticaret üzerinden alışveriş yapan müşterilere ciddi bir ulaşım sağlıyoruz.
Bu bizim için en önemli. Bir de tabii ki yurt dışındaki yapılanmalarımız ve hep kendi şubelerimizde ve kendi bordromuzdaki personellerimizle büyümemiz. Biz acentalıktan daha ziyade şubeleşmeyle büyüyen bir yapıyız. Bu yapımızın da sağlıklı olduğunu düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim. Son olarak Egenet TV izleyicilerine neler söylemek istersiniz?
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Bir kere Ege'de olmak bizler için de çok mutluluk verici bir konu. Çünkü çok uzun zamandır vardık aslında ama tek bir ürünle vardık. Şimdi birçok ürünle varız. Hem istihdam konusunda burada faaliyette bulunmak, hem buradaki firmalarla çok daha yakın ilişkilerde olmak bizleri mutlu ediyor. Ege'deki yatırımlarımızla devam etmek istiyoruz. Buradaki üniversitelerle de şimdi temaslarımız başlayacak. Buradaki istihdamları, staj konularıdır, diğer noktalardadır. Dolayısıyla Ege'yi daha önce turistik olarak seviyorduk. Şimdi <laughs> artık iş dünyasında da bulunuyoruz. İnşallah daha da geliştirerek ilerleyeceğiz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. İyi bir röportaj oldu.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Evet Egenet TV izleyicileri, bir röportajımız daha burada sona erdi. Başka bir röportajda görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum.